Merhaba sevgili dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Yine bir coğrafya dersinde birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anki konumuz Türkiye'de ticaret konusu. Ticaretin bir kere tanım olarak ne olduğunu bilmemiz lazım. Kar amacıyla yapılan her türlü alışverişe biz ticaret adını veriyoruz. Ama ben de size diyorum ki ticareti böyle daha sade bir dille anlatayım. Ticaret ihtiyaçtan doğar. İhtiyacın olmadığı bir şey almazsın. Örneğin bendeki ürün ile sendeki ürün aynıysa, bendeki iklimle sendeki iklim aynıysa o zaman bizim aramızda ticaret hacmi gelişmez. Çünkü ürünümüz aynı, iklimimiz aynı. Bendeki sanayinin gelişmişlik düzeyiyle sendeki sanayinin gelişmişlik düzeyi de aynıysa ve aynı ürünleri üretiyorsak o zaman burada da ticaret gelişmez. Demek ki sevgili arkadaşlarım, ticaret ihtiyaçtan doğduğunu bileceğiz. Türkiye'de ticaret üç şekilde ele alınır. Bir, iç ticaret, dış ticaret, transit ticaret. İç ticaret bir ülkenin sınırları içerisinde yapılan ticarettir. Her geçen gün Türkiye'nin iç ticaretinde ciddi bir artış, ciddi bir gelişme artıyor sevgili arkadaşlarım. İç ticaretin Türkiye'de gelişmiş olmasının en temel nedenlerinden bir tanesi iklimlerin çeşitli olması, tarım ürünlerinin çeşitli olması, bölgeler arasında sanayinin dengesiz dağılması, nüfusun bölgeden bölgeye farklılık göstermesi, ulaşımın gelişmiş olması ve halkın alım gücünün yüksek olması iç ticaretin gelişmesine katkı sağlamıştır. Dış ticarete gelince, dış ticarette ise ülkeler arasında yapılan ticarettir. İthalat ve ihracat kavramı burada çok önemli. İthalat dışarıdan almak, ihracat dışarıya satmak. Türkiye gelişmekte olduğu için, gelişmekte olan bir ülke olduğu için sevgili arkadaşlarım, Türkiye bazı ürünleri sadece dışarıdan alır, bazı ürünleri dışarıya satar ama bazı ürünleri hem alır hem de satar arkadaşlarım. Türkiye'nin ticaret hacmi çeşitli dönemlerde artış göstermiştir. En fazla ticaret hacmimizin, yani ithalat ve ihracatın toplamına ticaret hacmi diyoruz. En fazla ticaret hacminin geliştiği ülke Almanya olduğunu mutlaka ve mutlaka bilmemizde fayda vardır arkadaşlarım. Peki transit ticaret neydi? Ülkeler kendi aralarında ticaret yaparlarken, örneğin İran, örneğin Azerbaycan ve Avrupa ülkeleri kendi aralarında ticaret yaptıklarında Türkiye'nin toprağını kullanarak yaptığı ticarete biz transit ticaret diyoruz. Ve Türkiye transit ticarette de ciddi anlamda para kazanmıştı. Özellikle İstanbul Çanakkale Boğazı'na sahip olmamız, özellikle üç tarafımızın denizlerle çevrili olması, özellikle Kafkas, Orta Doğu ve Avrupa ülkelerine yakın olması iç ticarette, transit ticarette ve sevgili arkadaşlarım ithalat, ihracat dediğimiz dış ticarette ciddi bir katkısı vardır. Türkiye'nin transit ticaretinde en etkili olan limanlarından bir tanesi Trabzon Limanı'dır. Trabzon Limanı Türkiye'nin transit taşımacılık limanıdır. Trabzon Transit taşımacılık mantığı orada aklınızda kalsın. Sevgili arkadaşlarım, ticareti özetledikten sonra gelin birlikte ne yapalım? Türkiye ticaretiyle ilgili soru çözümünü yapalım. Geriye kalan konularımızı bu soru üzerinde pekiştirerek anlatmaya çalışalım. İlk sorumuzda başlıyoruz arkadaşlarım. İlk sorumuz ticaret, ulaşım, turizm sektörler üçüncül ekonomik faaliyet grubu içerisinde yer alıyor. Üçüncül ekonomik faaliyetler daha az gelişmiştir. Ekonomik anlamda gelişmemiş yerlerde üçüncül ekonomik faaliyet daha azdır. Peki haritada ekonomik anlamda gelişmemiş olan yerler nerelerdir desem arkadaşlarım. Bir, İstanbul gelişmiş mi? Elbette. İzmir gelişmiş mi? Elbette. Antalya gelişmiş mi? Elbette. Başka? Adana gelişmiş ama bir numarayla gösterilen Artvin ekonomik anlamda en az gelişmiş olan yerdir. Dikkat! Ekonomik faaliyetler diye bir konu var arkadaşlarım. Ekonomik faaliyetler. Bu ekonomik faaliyetler birincil ekonomik, ikincil ekonomik, üçüncül ekonomik, dördüncül ekonomik ve beşincil ekonomik faaliyet şeklinde biraz özetleyeyim. Birincil ekonomik faaliyette tarım yer alıyor arkadaşlarım. Peki tarım, hayvancılık, madencilik, balıkçılık, ormancılık bu grubun içerisinde yer alıyor. Ekonomik anlamda gelişmemiş yerlerde bu yaygındır. İkincil ekonomik faaliyet her türlü sanayi bu grubun içerisinde yer alıyor. Bir soruda fabrika varsa, bir soruda tesis varsa, bir soruda arkadaşlarım işletim varsa, bir soruda atölye varsa ikincil ekonomik faaliyet. Üçüncül ekonomik faaliyet hizmet sektörüdür arkadaşlarım. Önemli. Eğitim, sağlık, ticaret, ulaşım gibi faktörler bu grubun içerisinde yer alıyor. Bilişim ve teknoloji kaçıncı ekonomik faaliyet grubunda yer alıyor? Dört. Yani online hizmet, sevgili arkadaşlarım, grafik, tasarım gibi faktörler dördüncü ekonomik faaliyet. Beşinci ekonomik faaliyete gelince arkadaşlarım yöneticiler, C E O'lar bu grupta yer alıyor arkadaşlarım. Aslında dördüncü ve beşinci ekonomik faaliyetler üçüncü ekonomik faaliyetin bir alt başlıklarıdır. Bu şekilde ekonomik faaliyetleri de size özetlemiş oldum. Haritada hangisinde üçüncü ekonomik faaliyet daha azdır, hangisinin gelişmişlik düzeyi daha düşüktür dese sorumuzun cevabı bir numaralı alan olacaktır arkadaşlarım. İkinci sorudayız. Bakın burada çok harika bir soru var arkadaşlarım. Haritada numaralandırılarak oklarla gösterilen tarım ürünü ticaret yönlerinden hangisi yanlıştır? İklimi aynı olan yöreler arasında İç ticaret gelişmez arkadaşlarım. Peki Türkiye'de iç ticaretin canlı olmasındaki nedenlerden biri de bölgeler arasındaki iklim şartlarının farklılığıdır. Bu farklılıklar tarımsal üretime etki etmekte. Dolayısıyla farklı tarım ürünleri yetiştirilen bölgeler arasında bu ürünlere bağlı ticaret değerli arkadaşlarım görülmektedir. Sevgili arkadaşlarım, bakın bizim Doğu Karadeniz kıyılarında çayımız var ama iç kesimde çay yok. O zaman Doğu Karadenizli buraya çay satar.
Bizim Adana'da turunçgil var fakat Mardin çevresinde turunçgil yok. O zaman Adana turunçgilini Mardin'e satar. İç Anadolu'da buğday üretimi var fakat bizim Karadeniz'e kıyısı olan illerde genellikle her mevsim yağış olduğu için buralarda bu buğday yetiştiriciliği pek söz konusu değildi. O zaman ben buğdayı buraya satarım. Ancak dikkat, şurada Güney Marmara ve Muğla'nın olduğu yerde ikisinde de Akdeniz iklimi var. İkisinde de zeytin var. Zeytin bende varsa senden almamın bir anlamı yok. Karadeniz'in kıyı kuşağında, yani Doğu Karadeniz ile Orta Karadeniz'de tek iklim vardır. Yani burada Karadeniz iklimi var ve mısır ile fındık alışverişini bunlar yapamaz. Şayet burada bir numaralı yerde mısırın yerine çay olsaydı bunu yapabilirdiniz. Çünkü çay burada, yani Orta Karadeniz'de yok. Peki sorumuzun cevabı hangisinde yapılamıyordu? Sorumuzun cevabı bir ile beş arasında değerli arkadaşlarım böyle bir iç ticaret hacmi gelişmemiştir. Sorumuzun cevabı ne olacak? Adana seçeneği olacaktır. Devam edelim liman sorusu. Türkiye liman bakımında zengin. Fakat Türkiye'nin üç tarafı da denizlerle çevrili olmasına rağmen bu limanlarda biz istediğimiz düzeyde deniz yolundan yararlanamıyoruz. Deniz yolunda istediğimiz düzeyde yararlanmamamızın temel nedeni dağların denize paralel, dağların kıyı çizgisine paralel ve dağların sevgili arkadaşlarım kıyıyla iç kesim arasında ulaşımı zorlaştırmasıdır. Dağların kıyıyla iç kesim arasında ulaşımı zorlaştırmasının sonucunda bakın burada hinterland daralır. Hinterland demek kıyıyla iç kesim arasında ulaşımın zorlaşması veya kolaylaşması demektir. Bakın hinterland eğer gelişmiştir dese kıyıyla iç kesim arasında ulaşım kolay, hinterland dardır diyorsa kıyıyla iç kesim arasında ulaşım zordur. Peki hangisinde hinterlandın geniş olmasına bağlı olarak dış satım ve dış alım hacmi nerede daha fazladır diyorsa kesinlikle orada falez değil delta ovasının olması lazım. Peki beş numaralı yerde falez var. dört ve üçte falez var. birde falez var. Ancak iki numaralı yerde deltadır. iki numaralı yer İzmir'dir. İzmir'in limanı gelişmiştir. Hinterlandı geliştiği için iç ve dış ticarette, iç ve dış satımda sevgili arkadaşlarım ne olacaktır? Önemli bir etkiye sahip olacak. Böylece sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır dostlarım. Devam ediyoruz. Yine çok önemli bir ticaret sorusu. Türkiye'nin iç ticaretinde ön plana çıkmasını sağlamıştır arkadaşlarım. Ne diyor? Türkiye'de sadece bir yörede yetiştirilen tarım ürünleri o yörenin iç ticaretinde önemli bir etkiye sahiptir. Mesela çaya bakıyoruz, çay sadece bir yörede. Muza bakıyoruz, muz sadece bir yörede. Talebi çok mu fazla? Elbette. O zaman bunların iç ticaretteki potansiyelleri çok yüksektir diyoruz arkadaşlarım. Peki örnek olarak haritada numaralandırılan şehirlerden hangisi gösterilebilir arkadaşlarım? Ya bir kere benim öğrencim bu işin mantığını şöyle öğrenecek. Öğretmenim, buradaki tarım ürünleri iklimden dolayı aynı mı? Elbette.
O zaman sorumuzun cevabı iki, üç ve dört numaralı alan olamaz. E zaten bu beş numaralı yerde tarıma uygun bir bölge değil. Burada daha çok hayvancılık vardır. Fakat bir numaralı yerde hangi tarım ürünü vardı? Çay. Peki doğulu, batılı, kuzeyli, güneyli Türkiye'nin her yerinde çay tüketimi var mı? Elbet. O zaman çay tüketimi varsa iç ticaretteki potansiyeli yüksektir arkadaşlarım. Sorumuzun cevabı bir numaralı alan olacak kıymetli dostlarım. Önemli bir soru tipiydi. Şimdi arkadaşlarım ne demiştik biz? İklimler farklılaştıkça iç ticaret de belirgin gösterir. Bende olmayan bir ürünü ben alırım. Ama bende olan ürünün aynısını tutup da senden almamın bir anlamı yoktur. Peki sizce Rizeli Aydınlı'ya ne satabilir? Rizeli'nin Aydınlı'ya satabileceği üç tane tarım ürünü vardır. Ya fındıktır, ya kısmen mısırdır ya da dostlarım burada bol miktarda çay satabilir. Ama Rizeli deyince benim aklıma ilk çay gelecek. O zaman Rizeli Artvin'i ne satabilir? Çay satabilir. Neyi satamaz? Mandalinayı, zeytini ve tütünü satamaz. Arkadaşlar aynısı Artvinli'de de var. Çayı satmak zorunda. Peki Aydınlı değerli dostlarım Hakkari'liye ne satabilir? Aydınlı Hakkari'ye turunçgil satabilir. Aydınlı Hakkari'ye zeytin satabilir. Peki Aydınlı Hakkari'ye fındık satabilir mi? Hayır. Fındık çünkü Karadeniz iklimine aitti. Akdeniz iklimi yani Aydın'a ait değil. Bundan dolayı sorumuzun cevabı ne olacaktır? Denizli seçeneği olacak. Bakın Ö S Y M böyle soruları, öğretici soruları sormayı çok seviyor arkadaşlarım. Hangi iki merkez arası iç ticaretin daha canlı olması beklenir? Dikkat! Bende para yoksa ticaret yapamam. Sende de yoksa ticaret yapamazsın. O zaman parayla ticaret arasındaki bağlantıya dikkat edin. Ekonomik anlamda gelişmiş olan iller arasında iç ticaret hacmi daha canlıdır. İç ticaret hacmi daha gelişmiştir diyeceksiniz. Ekonomik anlamda gelişmiş olan iller arasında iç ticaret hacmi de gelişmiştir diyeceğiz. Peki gelin beraber bakalım. Muş ile Iğdır ekonomik anlamda gelişmiş mi? Hayır. O zaman bunlarda çok fazla iç ticaret olmaz. Peki Rize ile Ordu, bunlarda çok fazla iç ticaret olmaz. Neden? Çünkü iklimleri de aynıdır. Bakın dikkat edin. Ekonomik gelişmişlik düzeyleri de düşüktür. Bu üç tane ilimizin, Yozgat'la Niğde'yi dahil edecek olursak.
Balıkesir ile Konya arasında. Bunlarda da biraz iç ticaret gelişir. Balıkesir ile Konya iklimleri farklı olduğu için. Fakat dikkat, daha canlı olanı benden istiyor. Daha canlı olanı istiyor. Ticaret nüfusla endeksli olduğu için nüfusun en fazla olduğu İstanbul ve nüfusun fazla olduğu illerden biri Antalya. Antalya ile İstanbul ekonomik anlamda gelişmiş. Antalya ile İstanbul'un iklimleri de birbirinden farklı. Antalya ile İstanbul'un tarım ürünleri de birbirinden farklı olacağı için iç ticaret hacmi bir numaralı alanda daha fazla gelişmiştir cümlesini kullanabilirim değerli dostlarım. Geldik yine dış ticarette önemli limanlarımızdan bazılarından bahsedeceğiz. Ürünlerinden hangisinin ihraç edildiği söylenemez? Yani biz hangi tarım ürününü dışarıya satamayız? Bizde bir şey olmamalı ki biz o şeyi dışarıdan almalıyız ki biz bunu ihraç edemeyelim arkadaşlarım. Peki arkadaşlarım, fındık bizde çok fazla. Dünyada birinci sıradayız ve biz fındığı dünyanın farklı ülkelerine satıyoruz. Başka, otomotiv yedek parça. Devletin en fazla para kazandığı sektör budur. En fazla parayı biz otomotivden kazanıyoruz. Motorlu kara taşıtlar diye sorularda da gelebilir, haberiniz olsun. Çeşitli madenleri dışarıya satıyoruz. Boru dışarıya satıyoruz arkadaşlarım. Kromu dışarıya satıyoruz. Bakırı dışarıya satıyoruz. Zımpara taşını dışarıya satıyoruz. Tuzu, mermeri dışarıya satıyoruz. O zaman dışarıya maden satıyoruz. Demir çelik. Bakın biz demir çeliki hem dışarıdan alıyoruz hem de dışarıya satıyoruz. Özellikle hurdayı dışarıdan alıp işlettikten sonra biz bunu demir çelik olarak başka ülkelere satabiliyoruz. Aman ha dikkat, bizde doğal gaz yok. Yani çok az olduğu için doğal gaz bizde çıkarımı çok az, rezervi çok az olduğu için biz doğal gazı dışarıya yani satamayız, ihraç edemeyiz arkadaşlarım. Burada sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır kıymetli arkadaşlarım. Sevgili dostlarım, ekonomik coğrafyanın en önemli konularından bir tanesi olan ticaret konusunu bitirdik. Bir sonraki ekonomi coğrafyanın ve coğrafyamızın son konusu olan Türkiye'de turizm konusunu işleyeceğiz. Turizm konusunda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun sevgili arkadaşlarım.